Türkiye 1990'lara adım attığında sadece bir 10 yıl değişmiyordu. Ülke karanlık bir dönemin eşiğindeydi. İnsanların dilinde tek bir kelime vardı: faili meçhul. Ama bu kelime sadece cinayetleri değil, bir dönemin ruhunu da anlatıyordu. Çünkü o yıllarda herkes bir şey biliyordu ama kimse konuşamıyordu. Her şey bir anda başlamadı. 1980'lerde Türkiye askeri darbesinin ardından büyük bir sessizliğe gömülmüştü. Binlerce insan gözaltında, binlercesi hapiste. Gazeteler sansürlü, meydanlar boş. Darbenin sloganı düzeni sağlamaktı. Ama aslında sağlanan şey korkuydu. Devlet artık her şeyi gözetliyordu. İnsanlar birbirine bile güvenmez hale gelmişti. 80'lerin sonuna doğru 1984'te PKK ilk silahlı saldırılarını yaptığında bu korku başka bir şekil aldı. Artık düşman sadece fikirde değil, silahlıydı. Devlet için terörle mücadele başlamıştı. Ama bu mücadelenin sınırları zamanla bulanıklaştı. Bir askerin iç sesi. Komutan derdi ki terörist kimse köyüyle beraber cezasını çeker. Ama o köyde çocuklar da vardı, yaşlılar da. Biz neyle savaştığımızı bazen bilmiyorduk. O yıllarda sınırlar çizildi ama vicdanlar çizgiyi çoktan kaybetmişti. Resmi tanım basit. Faili meçhul, katili bulunamamış cinayet demektir. Ama Türkiye'de bu kelime bambaşka bir anlam kazandı. Çünkü fail çoğu zaman herkesin bildiği ama kimsenin adını söyleyemediği biriydi. İnsanlar şöyle derdi: Kim yaptı? Boş ver, devletin işi. İşte bu iki kelime o dönemin en acı gerçeğini özetliyordu. Fail meçhul değil, koruma altındaydı. 90'ların başında, özellikle Güneydoğu'da bir şehirde geceleri beyaz bir Toros araba görülürse herkes bilir. O gece birileri kaybolacak. İnsanlar o arabaların sesini bile ezberlemişti. Bir mahalleye girdiklerinde kapılar kapanır, ışıklar sönerdi. Sabah olduğunda bir duvarın dibinde bir ceset bulunurdu. Üzerinde kimlik olmazdı. Sonra gazetelerde küçücük bir haber. Kimliği belirsiz kişilerce öldürüldü. İşte faili meçhuller böyle sıradanlaştı. Herkes bilirdi ama kimse konuşmazdı. Çünkü konuşanlar da bir süre sonra aynı akıbete uğrardı. Bir köylü kadının sesi gibi. Oğlum sabah tarlaya gitti, bir daha dönmedi. Kaymakama gittim, araştırıyoruz dediler. Aradan 30 yıl geçti, hala arıyorlar mı bilmem. Ben oğlumun sesini rüyamda duyuyorum sadece. 90'ların ortasına kadar bir ismin etrafında dönüyordu söylentiler. JITEM. Açılımı jandarma, istihbarat ve terörle mücadele. Ama garip olan şu, devlet kayıtlarında böyle bir birim yoktu. Herkes adını biliyor ama kimse resmen duymamış gibi davranıyordu. Eski askerler, itirafçılar, gazeteciler hep aynı hikayeyi anlatıyordu. Geceleri özel timlerle yapılan operasyonlar, sorgusuz infazlar, kaybolan insanlar. Bir itirafçı yıllar sonra şöyle diyecekti: Emir yukarıdan gelirdi. Kimin hain olduğuna biz değil, devlet karar verirdi. JITEM sadece bir istihbarat birimi değil, bir gölge devletti. O gölgenin içine girenler ya yükseliyor ya da sessizce yok oluyordu. O karanlık dönemde sadece dağlarda değil, şehirlerde de bir savaş vardı. Gerçeği yazmaya çalışan gazeteciler birer birer susturuluyordu. Çetin Emeç, Uğur Mumcu, Musa Anter, Metin Göktepe, Ahmet Taner Kışlalı, farklı görüşlerden, farklı şehirlerden ama aynı kaderle buluştular. Her biri bir sabah arabasına binerken ya da akşam evine dönerken vuruldu. Katiller bulunamadı. Ama herkes biliyordu. Bu cinayetler birbirinden kopuk değildi. Hepsi bir zincirin halkasıydı. Devletin içinde birileri kimin yaşayıp kimin susacağını belirliyordu.
Bir gazetecinin iç sesi, bir haber yazdım. Ertesi gün telefon çaldı. Bu konulara girme dediler. Ama girdim. Sonra arabamın camına bir mermi sıkışmış halde buldum. Anladım ki bazen tek bir cümle bir insanın ömründen daha uzun sürüyor bu ülkede. Yine de herkes susmadı. Bazı savcılar, emniyet müdürleri, milletvekilleri bu dosyaların peşine düştü. Ama her seferinde duvar gibi bir sistemle karşılaştılar. Dosyalar gizlilik gerekçesiyle rafa kaldırıldı. Tanıklar birer birer ortadan kayboldu. Mecliste bir milletvekili şöyle dedi: Devlet kendi içindeki çetelerle hesaplaşmadıkça bu cinayetler bitmeyecek. Ama o söz kayıtlarda kaldı. Çünkü devlet o yıllarda kendi gölgesinden bile korkuyordu. O yıllarda Türkiye'de hayat sessiz bir korkuyla yaşanıyordu. Köylerde insanlar sabah evden çıkarken helalleşirdi. Çünkü akşam dönüp dönemeyeceklerini kimse bilemezdi. Şehirlerde gazeteciler arabalarının altına bomba var mı diye kontrol ederdi. Kahvelerde artık siyaset konuşulmazdı. İnsanlar sadece futboldan, havadan bahsederdi. Çünkü herkes bilirdi, yanlış bir kelime, yanlış bir kulak duysa hayat değişirdi. Korku bir virüs gibi yayılmıştı ve en kötüsü insanlar bu korkuya alışmıştı. 1990'ların ortasına gelindiğinde faili meçhuller sadece terörle mücadele bahanesiyle açıklanamaz hale geldi. Artık işin içinde para, silah, uyuşturucu ve siyaset vardı. Güneydoğu'da yürütülen savaş birileri için büyük bir rant kapısı olmuştu. Uyuşturucu trafiği, sınırdan geçen silahlar, kara paralar hepsi aynı isimlerin çevresinde dönüyordu. O isimler kimdi? Mafya babaları mıydı? Eski istihbaratçılar mıydı? Yoksa milletvekilleri mi? Cevabı herkes biliyordu ama hiç kimse yüksek sesle söylemeye cesaret edemiyordu. 1996 Kasım'ında Balıkesir'in Susurluk ilçesinde bir trafik kazası oldu. Bir kamyon lüks bir Mercedes'e çarptı. Kazada 3 kişi öldü, biri yaralı kurtuldu. Ama olay yerinden çıkan isimler Türkiye'yi sarstı. Arabada kim vardı? Bir milletvekili, bir emniyet müdürü, bir mafya lideri ve sahte kimlikli bir özel timci. İşte o kaza yıllardır fısıltıyla konuşulan gerçeği açığa çıkardı. Devlet, mafya ve siyaset aynı arabada yakalanmıştı. O günden sonra derin devlet kavramı manşetlere taşındı. Ama o derinliğin ne kadar karanlık olduğunu hala kimse tam olarak bilmiyordu. Çünkü o kazadan sonra bile birçok dosya yine gizlilik kararıyla kapatıldı. 1990'ların karanlığı sadece faili meçhullerle değil, bu cinayetleri mümkün kılan sessizlikle örüldü. İnsanlar sustu, devlet sustu, medya sustu ama birileri hep sormaya devam etti. Kim öldürdü? Bu soru o dönemin vicdanını temsil ediyordu. Her faili meçhul sadece bir cinayet değil, bir ülkenin hafızasındaki bir delikti ve o delikler hala kapanmadı. Ben o zamanlar askeri birliğe bağlıydım. Geceleri çıkardık, kimse görmezdi. Emir yukarıdan gelirdi, adını sormazdık. Çünkü biliriz, fazla bilen uzun yaşamaz. Bu ses kaydı yıllar sonra ortaya çıktı. Kim olduğu belli değil ama anlattıkları 90'ların en karanlık yapısına işaret ediyordu. JITEM, JITEM resmi olarak yoktu ama herkes biliyordu ki vardı. Türkiye'nin modern tarihinde bu kadar çok konuşulup bu kadar az bilinen başka bir yapı yoktur.
JITEM'in hikayesi 1980'lerin sonlarında başlar. PKK saldırılarının artmasıyla birlikte devlet istihbarat zaafı yaşadığını fark etti. Askeri hiyerarşinin dışında daha esnek, daha hızlı bir yapı kurulması gerektiği konuşuluyordu. İşte bu noktada bir albayın adı öne çıktı. Arif Doğan. Arif Doğan yıllar sonra televizyonlara çıkıp şöyle diyecekti. Evet, JITEM'i ben kurdum. Ama o dönemde kimse bunu açıkça söyleyemiyordu. Çünkü bu yapı resmi olarak hiç var olmamıştı. Arif Doğan'ın anlattıklarına göre JITEM'in amacı terörle mücadelede istihbarat toplamaktı. Ama kısa sürede bu yapı yasaların ötesine geçti. Sorgusuz infazlar, faili meçhul cinayetler, kayıplar. Devletin bazı kademelerinde amaç uğruna her şey mubah hale gelmişti. JITEM'in en önemli gücü sahadaki itirafçılardı. PKK'dan ayrılan, yakalanan ya da işbirliği yapan eski militanlar JITEM bünyesine alınırdı. Onlara kimlik verilmezdi. Kod adları olurdu. Yeşil, Savaş, Zaza gibi. Bu kişiler bölgede operasyonlara katılır, hedef gösterir, infaz yapardı. Kimseye hesap vermezlerdi. Çünkü onlar devlet için çalışıyorlardı. Ama zamanla bu yapı kontrolden çıktı. Devlet adına başlayan görevler kişisel hesaplaşmalara, çıkar ilişkilerine dönüştü. Uyuşturucu kaçakçılığı, tehdit, şantaj, haraç. Bazı itirafçılar devletin verdiği silahları kendi işlerinde kullanmaya başladı. Artık kim devlet, kim suçlu, kim sivil belli değildi. 1993 yılında Güneydoğu'daki küçük bir kasabada garip bir olay yaşandı. Gece yarısı beyaz Toroslar geldi. Köyün dışındaki bir evden 3 kişi alındı. Bir daha dönmediler. Aile karakola gitti, bizimle ilgisi yok dediler. Savcı dilekçeyi aldı ama dosya açılmadı. Yıllar sonra o köyün yakınlarında boş bir arazide kemikler bulundu. Yanında paslı bir anahtar, birkaç mermi kovanı, bir saat. O saat kaybolanlardan birine aitti. Ama dosya hala faili meçhul. Bu sadece bir köyün hikayesi değil, binlercesinden sadece biri. 1990'larda Emniyet Genel Müdürü olan Mehmet Ağar daha sonra bu döneme dair meşhur bir cümle kurdu. Devlet için kurşun sıkan da yiyen de şereflidir. O söz aslında her şeyi özetliyordu. Devletin bir kısmı kendi içindeki yasa dışı yöntemleri vatan görevi olarak görüyordu. Bu anlayış JITEM gibi yapıların zeminini güçlendirdi. Yasa dışı ama meşru görülen bir güç doğmuştu. Devletin eliyle devletin dışında bir devlet. O yıllarda milletvekilleri, bakanlar, emniyet mensupları arasında görünmez bağlar vardı. Kimin nerede, hangi operasyonu yürüttüğü belli değildi. Ama tek bir çizgi vardı. Kim bu çizginin dışına çıkarsa susturulurdu. Bu karanlık dönemin en çok konuşulan isimlerinden biri Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım'dı. Kimine göre kahraman, kimine göre katil. Askeri yetkililerle, istihbaratçılarla, mafyayla iç içe bir figürdü. Onun adı geçtiği yerde ya biri kaybolur ya bir olayın üzeri kapatılırdı. Hakkında yüzlerce söylenti çıktı ama resmi bir dosya açılmadı.
90'ların sonunda bir anda ortadan kayboldu. Ölüsü de yok, dirisi de. Tıpkı temsil ettiği dönem gibi. Var ama yok, biliniyor ama kanıtlanamıyor. Yıllar sonra bir subay itiraf etti. Bizim görevimiz sadece terörle mücadele değildi. Bölgeyi yeniden dizayn etmekti. Kimin yaşayıp kimin yaşayamayacağına karar veriyorduk. Bu sözler 90'ların o görünmez savaşını açıkça anlatıyordu. JITEM sadece bir istihbarat birimi değildi. Bir korku makinesiydi. Devlet korkuyla yönetmeyi seçmişti ve o korkunun dişlileri arasında binlerce insan kayboldu. Bazı gazeteciler bu karanlık yapının izini sürmeye başladı. Özellikle 1990-1994 arasında birçok araştırmacı gazeteci bu konulara girdi. Kimileri dosyalar buldu, kimileri itirafçılarla konuştu. Ama dikkat çeken bir tesadüf vardı. Bu konularda çalışan gazetecilerin büyük kısmı kısa süre sonra öldürüldü. Uğur Mumcu bunlardan biriydi. O, bu işin arkasında kim var diye soruyordu. Ölümünden kısa bir süre önce şöyle demişti. Birileri devlet içinde devlet kurmuş, bizim görevimiz bunu ortaya çıkarmak. Ama 24 Ocak 1993 sabahı arabasının altında patlayan bombayla susturuldu. Uğur Mumcu'nun dosyası gibi onlarca JITEM dosyası da gizlilik gerekçesiyle kapatıldı. Tanıklar ortadan kayboldu, belgeler yok oldu, raporlar değiştirilmişti. Bir savcı şöyle anlatacaktı. Bize devletin içinden bilgi gelmezdi. Tam aksine bilgi bizden saklanırdı. İşte bu yüzden Türkiye'de derin devlet denince akla sadece karanlık operasyonlar değil, aynı zamanda bir sessizlik kültürü gelir. Çünkü kimse gerçeği tam söylemez. Kimse her şeyi bilmez. Herkes bir parça bilir ama o parçalar asla birleşmez. 1996 Susurluk kazasından sonra her şeyin ortaya çıkacağı sanılmıştı. Mecliste komisyonlar kuruldu, raporlar hazırlandı. Fakat sonuç birkaç istifa, birkaç küçük ceza. Oysa herkes biliyordu ki mesele bir kaza değil bir sistemdi. JITEM gibi yapılar sadece birkaç kişinin değil devletin yıllarca süren bir anlayışının sonucuydu. Devletin bekası için gerekirse yasaları çiğneriz. İşte bu cümle 90'ların bütün karanlığını özetler. Bugün bile faili meçhullerin çoğu aydınlatılmadı. JITEM'in tam olarak kimlerden oluştuğu hala bilinmiyor. Ama bir gerçek var. O yıllarda devlet vatandaşına güvenmeyi bıraktı. Güvenin yerini şüphe aldı. Şüphenin yerini korku. Korkunun yerini ise sessizlik. Fakat tarih sessizlikle değil, gerçeği arayanlarla yazılır. Ve bu hikaye henüz bitmedi. Bir ses duydular o sabah. Sadece bir patlama değil, bir ülkenin kalbinde yankılanan bir sessizlikti o. Ankara'da arabasının altına yerleştirilen bombayla öldürüldü Uğur Mumcu. Arabasının yanına koşanlar ne olduğunu anlayamamıştı. Oysa o zaten öldürüleceğini biliyordu çünkü gerçeğin çok yakınına kadar gitmişti. Uğur Mumcu sadece bir gazeteci değil, bir araştırmacıydı. Belgelerle konuşur, kimsenin cesaret edemediği konulara girerdi. PKK'nın, MİT'in, kontrgerillanın, silah kaçakçılarının dosyalarını yazıyordu. Ölümünden önceki son yazısında şöyle demişti. Birilerinin devleti soygun aracı haline getirmesine izin vermeyeceğiz. O günlerde evine gelen tehdit mektuplarını eşi Güldal Mumcu'ya gösterir. Ama her defasında aynı şeyi söylerdi. Korkarsak onlar kazanır. Bombanın patladığı sabah sadece bir gazeteci ölmedi. Türkiye'nin vicdanı susturuldu. Bir arkadaşının sesinden, "Uğur abi son günlerde çok gergindi ama asla geri adım atmadı. Ben bu işi bitireceğim" dedi. O cümle hala kulaklarımda çünkü o iş hala bitmedi.
Güneydoğu'da Ape Musa derlerdi ona. Yani Musa amca. 1920 doğumluydu. Kürt kimliğini inkar etmeden barış içinde yaşanabileceğini savunurdu. Diyarbakır'da bir otelin önünde vuruldu. Yanında bir genç vardı. Orhan Miroğlu. Miroğlu ağır yaralandı. Musa Anter oracıkta can verdi. O da ölüm tehditleri alıyordu. Ama hep aynı cümleyi söylerdi. Korkak bir halk özgür olamaz. Cinayeti işleyenlerin kim olduğu uzun süre gizlendi. Yıllar sonra bir itirafçı çıktı ve dedi ki Emri JITEM verdi. Ama dosya hala kapanmadı. Her duruşma ertelendi, her belge kayboldu ve Diyarbakır sokaklarında hala aynı fısıltı dolaşıyor. Ape Musa'yı kim öldürdü? Tarih 7 Mart 1990. Hürriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Çetin Emeç evinin önünde silahlı saldırıya uğradı. O da tıpkı Mumcu gibi hedefteydi. Çünkü devlet içindeki gizli ilişkileri, laikliğe yönelik tehditleri ve mafyayla siyasetin bağlarını yazıyordu. Saldırıyı üstlenen örgütler oldu ama hiçbiri inandırıcı bulunmadı. Gerçek failler hiçbir zaman ortaya çıkmadı. Türkiye bir kez daha aynı cümleyi kurdu. Faili meçhul. Metin Göktepe genç bir gazeteciydi. 8 Ocak 1996'da İstanbul'daki bir cenaze törenini izlemek için gittiği yerde gözaltına alındı. Basın mensubuyum dedi, kimliğini gösterdi ama götürüldü. Ertesi gün cesedi Eyüp Spor Salonu'nun arkasında bulundu. Ölüm raporunda yazan darp sonucu beyin kanaması. İlk başta merdivenden düştü dediler. Ama herkes biliyordu. O devletin elleriyle öldürülmüştü. Cenazesinde on binler yürüdü ve o kalabalıktan bir slogan yükseldi. Metin Göktepe ölmedi, basın susturulamaz. Bu karanlığa karşı yükselen ilk büyük çığlıktı. 1990'ların ortasında özellikle Güneydoğu'da iş yapan Kürt kökenli birçok iş insanı kayboldu. Bazıları bir sabah evden çıktı, bir daha dönmedi. Bazıları yolda durdurulup götürüldü. Günler, haftalar, aylar geçti. Sonra bir dere kenarında, bir orman yolunda cesetleri bulundu. Aileler devlet yapsa niye yapsın diyordu. Ama sonra ortaya çıkan itiraflar tabloyu değiştirdi. Bazı iş insanları devlete para yardımı yapmadığı için hedef alınıyordu. Bazıları ise yanlış kişilerle iş yaptığı için. Yani ölümün bile bir listesi vardı. JITEM'in bazı belgelerinde bu isimlerin geçtiği iddia edildi. Ama o belgeler hiçbir zaman resmen açıklanmadı. 90'ların faili meçhulleri arasında siyasiler de vardı. Bahriye Üçok, Turan Dursun, Ahmet Taner Kışlalı, Muammer Aksoy hepsi aydınlanmayı, bilimi, laikliği savunuyordu. Turan Dursun bir röportajında şöyle demişti. Korkmuyorum çünkü doğruyu söylemek yaşamanın tek anlamı. 1990'da evinin önünde vuruldu. Aynı yıl içinde Bahriye Üçok'a bir paket gönderildi. Açtığında bomba patladı. Ardından 1999'da Ahmet Taner Kışlalı aracına yerleştirilen bombayla öldürüldü. Her biri farklı yıl, farklı şehir ama aynı yöntem. Ve sonuç faili meçhul. İnsanlar o dönemde birbirine şöyle derdi. Kimseye dokunma, başın belaya girer. Ama bazıları dokundu. Yazdılar, konuştular, direndiler. Onlar susturuldu belki ama geride bir miras bıraktılar. Hakikati arama cesareti. Faili meçhuller sadece öldürülenlerin hikayesi değil, susmayanların da hikayesidir.
1994'te Diyarbakır'da bir kadın elinde oğlunun fotoğrafıyla karakola gitti. "Oğlumu dün gece aldılar, nereye götürdüler?" diye sordu. "Bilmiyoruz" dediler. Kadın her gün aynı kapıya gitti. Sonra o kapı da yüzüne kapandı. Yıllar geçti, oğlunun cesedi bir kuyuda bulundu. Kadın oğlunun eski ayakkabısından tanıdı onu. O ayakkabı 90'ların Türkiye'sinde adaletin simgesiydi. Çünkü herkesin bir kayıp hikayesi vardı. Yıllar geçtikçe bu cinayetlerin çoğu unutuldu. Televizyonlar başka gündemlere geçti, gazeteler başka manşetler attı. Ama geride adını bile bilmediğimiz yüzlerce insan kaldı. Onların mezarı bile yoktu. Sadece annelerin dillerinde aynı cümle: "Oğlumu, kızımı nereye gömdünüz?" Devlet ise hep aynı cevabı verdi: "Araştırıyoruz." Ama o araştırmalar hiçbir zaman bitmedi. 90'larda susturulan seslerin ortak noktası hepsinin gerçeği aramasıydı. Kimisi bir yazıyla, kimisi bir kitapla, kimisi bir sözle. Onların ölümünden sonra bile gerçeğin izleri silinmedi. Her faili meçhul bu ülkenin hafızasında yankılanan bir soru bıraktı. Bu ülke kendi evlatlarını neden susturdu? Belki cevap hiçbir zaman tam bulunmayacak. Ama o insanlar ölmeden önce söyledikleriyle hala yaşıyor. Gerçek ne kadar karanlık olursa olsun bir gün mutlaka ortaya çıkar. Tarih 3 Kasım 1996. Balıkesir'in Susurluk ilçesi yakınlarında gece yarısı bir Mercedes kamyona çarptı. İlk bakışta sıradan bir trafik kazasıydı. Ama kısa sürede anlaşıldı ki o kaza Türkiye tarihinin en karanlık sayfalarından birini açacaktı. Arabadan çıkan isimler herkesin ağzını açık bıraktı. Abdullah Çatlı, ülkücü mafya lideri, Interpol tarafından aranan bir suçlu. Hüseyin Kocadağ, emniyet müdürü. Sedat Bucak, milletvekili ve korucu ağası. Aynı arabada devlet, mafya ve siyaset. Bu bir kazadan çok daha fazlasıydı. Bu bir itiraftı. Susurluk kazası yıllardır konuşulan ama kimsenin ispatlayamadığı şeyi kanıtladı. Devletin içinde, yasaların dışında hareket eden bir yapı vardı. Bazı polisler, bazı siyasetçiler, bazı mafya liderleri birlikte çalışıyorlardı. Hedefleri neydi? Terörle mücadele bahanesiyle hem devletin hem de suç dünyasının çıkarlarını korumak. Ama artık maskeler düşmüştü. Susurluk 90'ların bütün karanlığını bir kazanın içine sığdırdı. Kaza haberi televizyonlara düştükten sonra halk ilk kez bu kadar açık bir şekilde tepki verdi. İnsanlar evlerinde, sokaklarda, meydanlarda ışıklarını söndürüp yakmaya başladı. Her akşam saat 21'de bir dakika boyunca karanlık. Kampanyanın adı Sürekli Aydınlık için Bir Dakika Karanlık. Türkiye tarihinin en büyük sivil itaatsizlik eylemlerinden biriydi. Kadınlar tencere tava çaldı, gençler ellerinde mumlarla yürüdü. O an herkes aynı şeyi söyledi. Artık yeter, gerçeği öğrenmek istiyoruz. Susurluktan sonra meclis bir araştırma komisyonu kurdu. Raporda yazanlar bir ülkenin kendi içinde hesaplaşmasının başlangıcıydı. Komisyon raporuna göre devletin bazı unsurları terörle mücadele adı altında yasa dışı eylemler yapmış, mafya ile işbirliği kurmuştu. Yani devlet kendi yasalarını çiğnemişti. Ama o raporun ardından ne mi oldu? Bazı memurlar görevden alındı, birkaç isim yargılandı. Ama kimse gerçekten cezalandırılmadı. Çünkü o yapı hala oradaydı. Sadece adını değiştirmişti.
Susurluk'la birlikte Türkiye yeni bir kelimeyle tanıştı. Derin devlet. Artık herkes bu kelimeyi konuşuyordu. Derin devlet denilen şey görünmeyen ama her yerde hissedilen bir güçtü. Ne tam askerdi, ne tam siyasetçi, ne tam mafya. Ama hepsinden birazdı. Bu yapı kimileri için ülkeyi koruyan gizli el, kimileri içinse ülkeyi karanlığa mahkum eden çeteydi. Ve bu tartışma hala bitmedi. O yıllarda televizyonlar ikiye bölünmüştü. Bir kısmı Susurluk'u sonuna kadar sorguladı, bir kısmı ise devletin gizli operasyonları sorgulanmaz diyerek sessiz kaldı. Bazı gazeteciler tehdit edildi, bazıları işten çıkarıldı. Hatta bazı televizyon programları yayından kaldırıldı. Çünkü Susurluk sadece bir kazayı değil, devletle medyanın ilişkisini de ortaya koymuştu. Kazadan sağ kurtulan tek kişi milletvekili Sedat Bucak'tı. O, Şanlıurfa Siverek'te binlerce korucunun bağlı olduğu güçlü bir ağa. Mecliste Terörle Mücadele Komisyonu'nda yer alıyor. Ama aynı zamanda mafya lideri Abdullah Çatlı'yla aynı arabada yakalanıyor. Olaydan sonra Bucak hastaneye kaldırıldı. Aylarca sorgulanmadı. Bir gazeteci röportajda şöyle sormuştu. Aynı arabada ne işiniz vardı? Bucak gülümsedi. Devlet işi kardeşim, devlet işi. Bu cümle 90'ların Türkiye'sini özetliyordu. Emniyet Müdürü Hüseyin Kocadağ kazada hayatını kaybetti. Ama arkasında bıraktığı ilişkiler ağı bir labirent gibiydi. Bazı polisler, istihbaratçılar, hatta özel tim mensuplarıyla gizli operasyonlar yürütüyordu. Resmi kayıtlara geçmeyen operasyonlarda hedefler genellikle ya terörist, ya kaçakçı ya da istenmeyen kişi olarak tanımlanıyordu. Ama o tanımların içine masum insanlar da girmişti. Kocadağ'ın ölümüyle birlikte o ağın ipleri bir süreliğine koptu ama kimse o dosyayı tam olarak açamadı. Susurluk skandalı büyüdükçe karanlık yapı da kendini korumaya çalıştı. Gazeteciler susturuldu, deliller kayboldu, dosyalar kapatıldı. Bazı tanıklar trafik kazasında öldü. Bazıları aniden yurt dışına kaçtı. Devlet içinde bir güç savaşı başlamıştı. Bir taraf hesaplaşmak istiyor, diğer taraf üzerine örtmek istiyordu. Ve sonunda kazanan yine sessizlik oldu. Yine de Susurluk Türkiye'de bir şeyleri değiştirdi. İnsanlar ilk kez devleti sorguladı. Artık devlet hata yapmaz cümlesi eskisi kadar güçlü değildi. Çünkü herkes görmüştü. Devletin içinde birileri halktan gizli bir düzen kurmuştu. Belki o yapı yıkılmadı ama halk artık neyin doğru, neyin karanlık olduğunu biliyordu. Susurluk bir duvardaki çatlak gibiydi. Küçük bir kazayla başladı. Ama o çatlağın içinden bütün pislik aktı. Devletin karanlık yüzü bir anlığına görünür oldu. O yüzü herkes gördü ama kimse tam olarak cezalandırmadı. Çünkü Türkiye'de her karanlığın bir perdesi vardır. O perde bazen kapanır, bazen aralanır ama asla tamamen kalkmaz. 2000'lere girerken Türkiye başka bir ülke olmayı umuyordu. Yeni bir yüzyıl, yeni umutlar, Avrupa hayali, reformlar, internet, cep telefonları. Ama eski karanlıklar yeni yüzlerle geri döndü. Çünkü geçmişle hesaplaşılmadan yeni bir sayfa açılamazdı. Ve Türkiye o hesaplaşmadan hep kaçtı.
Susurluk'tan sonra geçen yıllarda birçok dosya tozlu raflara kaldırıldı. Ama 2000'lerin başında bazı cesur savcılar ve gazeteciler o raflara tekrar baktı. Eski dosyalar yeni isimlerle yeniden gündeme geldi. Ergenekon adı ilk kez o zaman duyuldu. Bir savcı Ankara'da bir ihbar mektubuyla başlayan soruşturmanın peşine düştü. Belgeler, silahlar, gizli planlar, kod isimler hepsi aynı şeyi söylüyordu. 90'larda kurulan o derin yapı hala yaşıyordu. Ergenekon davası Türkiye'yi ikiye böldü. Bir taraf işte derin devletle hesaplaşılıyor dedi. Diğer taraf ise bu bir siyasi operasyon, hesaplaşma değil intikam diyordu. Davada generaller, gazeteciler, profesörler, hatta eski istihbaratçılar vardı. Ama sanık listesi o kadar karışıktı ki kim suçlu, kim masum ayırt etmek zordu. Gerçek suçlularla gerçekten konuşanlar aynı torbaya kondu. Ve yıllar sonra anlaşıldı. Ergenekon bir dönemi bitirmedi. Sadece başka bir karanlığın kapısını açtı. Birçok kişi sanıyordu ki faili meçhuller sadece 90'lara aitti. Ama 2000'lerde de benzer olaylar yaşandı. Jandarma istihbarat içindeki bazı unsurlar hala aktifti. Bazı dosyalar yeniden gündeme geldi. Şemdinli, Hrant Dink, Zirve Yayınevi, Roboski. Her biri farklı ama özünde aynı hikayeydi. Gücün adaletin önüne geçtiği bir ülke. Gerçek Hrant Dink konuşmalarından esinlenen bir ses tonu. Ben bu toprakları seviyorum. Türküyle, Kürtüyle, Ermenisiyle ama beni anlamıyorlar. Belki de anlamak istemiyorlar. 19 Ocak 2007'de Agos gazetesinin önünde vuruldu. Katil yakalandı ama herkes biliyordu ki o sadece tetiği çeken eldi. Arkasındaki yapı yine karanlıkta kaldı. Tıpkı 90'lardaki gibi devletin içinden birileri korundu. Türkiye yine aynı cümleyi kurdu. Fail belli ama meçhul. Kasım 2005'te Hakkari Şemdinli'de bir kitapçı bombalandı. Patlamadan sonra halk öfkeyle sokağa döküldü. Kalabalığın arasından kaçmaya çalışan iki kişi yakalandı. Üzerlerinde el bombaları, notlar ve askeri kimlikler bulundu. Biri astsubay, biri itirafçıydı. Bu olay derin devlet bitmedi, sadece yer değiştirdi cümlesini yeniden doğruladı. Ama dava kısa sürede sessizce kapandı. Dosyayı açan savcılar görevden alındı. 90'ların ruhu yeni kimlikle karşımızdaydı. 28 Aralık 2011 Uludere, Roboski. 34 sivil köylü sınırda kaçak mazot taşırken Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait uçaklar tarafından bombalandı. 34 insan, 19'u çocuktu. Yanlış istihbarat dediler. Ama o insanlar bir istihbarat hatası değil, sistemin vicdansızlığı yüzünden öldü. O günden sonra faili meçhul kelimesi tekrar manşetlere çıktı. Çünkü bazen fail belli olsa bile adalet yoktu. Teknoloji değişti, siyaset değişti ama devletin karanlık refleksi değişmedi. Kayıplar hala bulunmadı, dosyalar hala gizli damgasıyla saklanıyor. 1990'ların beyaz Torosları 2010'larda başka arabalarla yer değiştirdi. Ama korku aynı kaldı. Türkiye hala geçmişiyle yüzleşemiyor. Çünkü yüzleşmek suç ortaklığını kabul etmek demek. Bazı eski askerler, itirafçılar ve bürokratlar yıllar sonra konuşmaya başladı.
Biz emir aldık, devlet için yaptık dediler. Ama kimden emir aldıklarını söylemediler. Çünkü o emir zincirinin ucu her zaman yukarıda bir yerde bitiyordu. Ve Türkiye'de o yukarı hiçbir zaman tam görünmedi. Cumartesi anneleri 30 yıldır Galatasaray Meydanı'nda oturuyor. Her biri elinde kaybolan çocuğunun fotoğrafı. Her hafta aynı soruyu soruyorlar. Oğlum nerede, kızım nerede? O soruya hala cevap verilmedi. Ama o sessiz direniş Türkiye'nin vicdanını diri tuttu. Çünkü bazen adalet mahkemede değil, bir annenin elindeki fotoğraftadır. 2000'lerden sonra belgeseller, filmler, kitaplar bu dönemi anlatmaya başladı. Kayıp Otobüs, O Gün, Faili Meçhul Cinayetler Atlası gibi yapımlar genç kuşaklara unutturulmaması gereken bir geçmişi hatırlattı. Artık 90'ları bilmeyen gençler bile YouTube'da bu hikayeleri izleyerek öğreniyor ve her yeni izleyici o karanlığa bir ışık daha yakıyor. 40 yıldır aynı soru yankılanıyor. Kim yaptı? Ama belki de asıl soru bu değil. Asıl soru şu. Neden sustuk? Çünkü bazen sessizlik de bir suç ortaklığıdır. Türkiye'nin faili meçhulleri sadece faili bulunmamış cinayetler değil, adalete olan inancın da kaybolduğu yıllardır. Ama hala umut var. Çünkü her kuşak bir öncekinden biraz daha fazla soru soruyor. Ve bir ülke ancak sormaya devam ederse karanlıktan çıkabilir. Belki bir gün bu ülkede kimse faili meçhul demeyecek. Belki o zaman gerçekten aydınlanacağız. O güne kadar bu hikayeleri anlatmaya devam edeceğiz.